Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oyununa devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi öncelikle çöle gidiyoruz arkadaşlar. Çölü açtık. Evet, hemen gidiyoruz. Bu arada abone olmayı unutmayın. Artık video çekmeye devam ediyorum. Evet, ve Behemoth çölüne gireceğiz. Yalnız şuralarda bir bakmak istiyorum. Yani ama boş galiba. Buradan girilmiyor. Buralar bir şey değil. Şuradan mükemmel parkur yaptık. Tamam, o zaman girelim buraya. Evet, ve gittik Behemoth çölüne. Yani ben öyle okuyorum yani, siz nasıl okuyorsunuz? Evet, şimdi gideceğiz. Hemen şuraya gidelim bir. Burada ayı var kurtarılacak. Burada kum canavarları var arkadaşlar. Dikkatli olmalıyız. Evet. Burada bizim şeyimiz var. Parkurcu dayı. <laughs> Parkurcu ayı. Sakin olun. Aa dur, şey var, doğru ya. Bir tane kol var arkadaşlar, onu heh, çevireceğiz, sonra anahtarın yerini öğreneceğiz. Bakın o en üstte anahtar var. Onu alacağız arkadaşlar. Parkur yaparak. Acaba ayılar buraya çıkabiliyor. Tamam. Ama dur. Şuraya. Çıkıyorlar. Ama buradan atlayamaz. Ve yere düştü. Evet, yere düştü arkadaşlar. Evet. İlk anahtarımızı aldık. Vuuu, uçtuk. Tamam. Evet, açıyoruz arkadaşlar ve Alexander mı? Alexander olsun. Neyse, tam bilmiyorum ama. Tamam, şimdi gidiyoruz. Başka bir yere. Şu piramide çıkabiliyoruz. Çok güzel çıkılıyor lan. Oo, Allah. Gittik cennete. Of. Çok pis terledik. Taşladık. Böyle çıkmaz değil mi? Çıkıyor lan bu. Bu her şeyi yapar böyle.
Hı? Neyse arkadaşlar biz şey dönelim. Bak orada da bir şey var. Ayı var. Hemen gittik. Bu arada sonra timsahlara da gideceğiz. Timsah yeri de var. Hemen çıkıyoruz. Buraya mı? Tamam, atladık. Hop. Hop. Parkur babası. Allah. Oy! Hareketi gören. Hare- hareketi gö- gören tarihçi agalar. Allah. Hareketi görmeyin tarihçi agalar. Hop hop. Hop. Hop hop. Hop hop. Çıkamadık yine. Yok, bakmayın bakmayın buraları. Lan. Oğlum ben neden sürekli düşüyorum? Sorması ayıp. Şuraya çıkalım. Ama tutunmuyor. Tutunsana oğlum. Tutunmasına öyle gerek kalmadı. Hop hop. Olmadı. Kardeşim buraya neden zıplamıyorsun kardeşim? Şuraya çıkacağız. Nasıl ama? Buraya çıkabilir miyim? Ya nasıl çıkacağım? Tamam yine biz şuraya yapalım arkadaşlar. Aa. Unutmuşum lan buranın olduğunu. Hop. Hayır. Oh tamam. Paraları toplayalım. Sonraki bölüm kostüm alacağız demiştik. Yani ama güzel bir şey alalım. Özgür bıraktım Grumble. Evet çok iyi. Reklam çıktı, reklamı atlayalım. Ama atlamıyor ki. Hadi ya. Uğraştım mı? Ha bir de Google Play Store'a atıyor ya. Delireceğim. Tamam neyse. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Evet atladık. Şimdi arkadaşlar timsahlı yere gidelim. Timsahlı yer. Solda biraz. Bunlar küçük enişte galiba. Küçük enişte. Küçük enişteler sakin olun. Şöyle şöyle gidelim daha mantıklı. Lan.
Aa dur, şurada kırmızı bir tane ayı var. Onu alacağız. Ama ilk önce şuradaki anahtarı almak istiyorum. Timsahlar var. Allah! Bak bak. Aa! Timsahları deyince hasar veriyormuş. Deyince öyle. Bak timsah görüyor musun? Çakal seni. Evet şimdi gidiyoruz oraya. Bu buranın mı? Turuncu. He. Bir dakika o zaman o kırmızı nereye açacak? Tamam. Tamam. Çok iyiyim be. Parkur. Beş. Hop. Buradan şöyle yapacağız. Buraya atlayamıyoruz. Evet buraya. Hop. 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 Tutunduk vallahi. Heh. Buradaymış. Tamam. Tutunmayı gör. Evet o zaman şimdi o ayıyı açacağız. Şimdi o piramit açıldı arkadaşlar. Piramidin içine gireceğiz. Ama şuradan bir motor alalım. Daha hızlı gitmek istiyorum. Gidiyoruz. Of, nitroyu açtı. Arı falan fark etmez. Of. Geri git. Geri. Oy, fake gör. Ben şimdi bu piramidin içinde bir tane parkur var. Bunu yapmaya çalışacağız. Ama çıkmaz sokağa gelirse kötü olur. Çıkmaz sokak. Ya delireceğim. Burası olmasın. Sol. Oy.
O kadar yol geldim. Ya oğlum hep çıkmaz sokak diyor ya. Oğlum ben di- direkt yanlış yoldan gelmişim. Buradan gideceğim herhalde. Buralarda genellikle sol yapılır. Çünkü ben sola doğru gitmiştim önceden. Tabletten oynuyordum. Soldan gidiyorduk hep. Tamam neyse bulacağız bulacağız. Sıkıntı yok. Easy peasy. Abi delireceğim ya. İyi ki sola gideceğiz dedik ha. Ortada da gidilmiyormuş. Buradan gitsek. Burası da çıkmaz. Abicim bir canım kaldı. Ne olur yapmayın ya. Şöyle bulacağım sanki. Abi de delireceğim, bulamıyorum ya. Biz burada iki saat dolanırız arkadaşlar. Ya işte. Geri gittim. Oradan gitsek. Ama buraya gelmedim ben. Ortadan gitsek. Tamam her, her yolu deneyeceğim. Ya oğlum delireceğim ama ya. Olmaz böyle bir şey arkadaşlar. Tüm yolları denedik. Buradan gideceğiz. Gidiyor muyum lan? Buradan son çıkmaz sokak dersen delireceğim. Her yolda de denedim ama yani. Burada diyemez artık. Buradan demek. Bul artık.
Vallahi buldum. Oh be. Arkadaşlar şimdi burada boss gelecek. Ama çok zor. Bu ayıyı kurtaracağız. Of. Koruyucu. Bu çok güçlü arkadaşlar, bir de yapmak da çok zor. Tamam. Gelsene şu kutuya bana. Ezildi. Arkadaşlar ezdim. Aa. Enayi. Arkadaşlar boss çok güçlü. Hızlanıyor bu. Oğlum bu çok hızlandı. Ben sadece yalnız burada dönüyorum ya. Dönüyorum ya. Reklam çıktı. Arkadaşlar son bir kez daha deniyoruz. Ve yapabiliyorsak yapıyor, yapabiliyoruz. De buradan başlatıyor. Yine o, o şey biraz. Lan dur, çıkış. Çıkışa basmayı unuttum. Lan dur, sakin olun arkadaşlar. Sakin olabilme var. Tamam. Buralardan gidiyoruz. Bulamıyoruz. Dur, en soldan gidecektik.
Burası değildi. Sanıyorsam. Ya da ya da arkadaşlar biz şimdi bu parkuru ben geçeceğim. Ama yani sonra ben size video atarım. Yani bunu da geçmeyi başarırım arkadaşlar. Yani bu videodan bu kadar olsun. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atmayı unutmayın. Ve hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.